Arkadaşlar merhaba. iPhone'da arabaya bindiğinizde direkt podcast'ler açılıyorsa eğer bunu kapatmanın bir yolu var. Ayarlara basıyorsunuz. Uygulamalara basıyorsunuz. Buradan podcast'i bulacağız. Podcast'leri. Podcast'lere basıyoruz. Buradan direkt açılmasının sebebi şu arkadaşlar. Siri'ye basıyorsunuz. Bütün buradaki butonları kapatıyorsunuz. Ardından da mesela direkt Spotify'ın açılmasını istiyorsanız Siri'ye şunu soruyorsunuz. Şunu söylüyorsunuz. Spotify'ı açar mısın? Spotify'ı açar mısın? Birkaç kez tekrarladığınızda otomatik olarak artık aracınızda eğer örnek olarak Spotify kullanıyorsanız onu açacaktır. Burada direkt podcast'leri açmasının sebebi biraz önce gösterdiğim alanın açık olması. Bir kere açtığınızda iPhone şey zannediyor. Bundan sonra podcast'leri otomatik olarak açmak istiyor diye. Çok araştırdığım bir konuydu. Ben bu soruna bu şekilde çözüm buldum. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir.